Göstermemiz gerekiyor. Şimdi dünyada bunun yankıları var. Şimdi normalde Yaratılış Atlası'na bir baktığınızda içinde fosillerin resmi olan bir atlas bu. Yani dünyada bu kadar olay çıkmasının bir sebebi olması gerekiyor. Ya da bazı kesimlerin bundan rahatsız olmasının bir sebebi olması gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz her yıl Yaratılış Atlası'nın dünyaya dağıtımından itibaren hep okullarda, dünyada çeşitli yankılar oldu. Bundan biz çok defa bahsettik ve bunu da çok fazla dile getirdiler. Yaratılış Atlası ile ilgili yani geçtiğimiz yıllarken 2012'yi kastediyorum. Hocamızla ve Yaratılış Atlası'nın etkileriyle ilgili bütün dünya ayaklandı ve buna haber yaptılar. Yine geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yılda da yaptılar. Onlardan ben bazı örnekler vermek istiyorum. Örneğin Fransız La Croix internet sitesinde Yaratılış Atlası'nın Fransa genelinde, görebilirsek oradaki haberi de, Fransa genelinde çok büyük olay yarattığını, Fransa'da genel olarak çok yaygınlaştığı bu yılın Temmuz ayında yayınlandı bu gazetede ve Fransa'da böyle bir etkinin çok yaygınlaştığını ve insanların artık ateizm yıllarını terk edip artık inanç yıllarına doğru bir değişim yaşadığından bahsedildi. Bu çok önemli bir şeydir. Yine İngiltere'de The Telegraph gazetesinde Steve Jones çok önemli, çok detaylı bir araştırma yaptı ve şunu tespit etti. İngiltere'de üniversitelerde insanlar, öğrenciler evrimi dinlemek istemiyorlar. Biliyorsunuz bundan hemen sonra Richard Dawkins bunu yana yakıla dile getirdi ve kendi ülkesinde, hatta Darwin'in ülkesinde öğrencilerin artık üniversite sınıflarından evrimi dinlememek için çıktıklarını ve bunun da çok büyük, kendileri için çok büyük bir yıkım olduğundan bahsetti. Ve gerekçe olarak ne gösterildi biliyor musunuz? Sadece hocamızın Yaratılış Atlası. Bakın ne Amerika gerekçe gösterildi, ne başka bir ülke, ne Avrupa ülkeleri gerekçe gösterildi. Hani diyorlar ya orada yaratılış çok gelişmiştir falan, öyle bir şey değil. Yalnızca hocamızın adı geçti. Ve dediler ki Yaratılış Atlası'nın gelişiyle birlikte öğrenciler artık evrim teorisine inanmıyorlar. Şimdi başka bir haberden daha bahsedeceğim. Forbes'ta çıktı yine bu yıl hocamızın Yaratılış Atlası ile ilgili haberi. Onu da görebilirsek. Yaratılışçılık ve Türkiye'den bir görüş. Bakın herkes Türkiye'den bir görüş olarak hocamızın eserinden bahsediyor. Yani başka bir isim geçmiyor. Niye hocamız yapıyor bu önemli faaliyeti? Ve o Yaratılış Atlası dediğim gibi normalde fosillerin sergilendiği bir atlas. Bu kadar ülkeleri ayaklandırması için oradaki çok önemli bir inanca, çok önemli bir ideolojiye vuruyor olması gerekiyor.
Bir de Türkiye'den bir görüş diye söylüyorlar. Sanki daha hafif etkisini göstermek istiyorlar. Halbuki tek görüş dünyadaki. Yani dünyanın geri kalanındaki yaratılışçıları da yönlendiren tek görüş hocamızın görüşü bu konuda.
Zaten buradaki haberde genel olarak bütün dünyada görüşünün, yani bütün dünyanın genel görüşünün evrime bakış açısının değiştiğini, artık insanların evrime inanmamasının tek sebebinin Yaratılış Atlası olduğunu ve hocamız olduğunu çok büyük detaylı bir şekilde, zaten konu ona ayrılmış, çok detaylı tarif edilmiş ve anlatmış. Bunlar birkaç haber benim şu anda gösterdiğim.
Bunlar biliyorsunuz geçmiş yıllarda da çok çok fazla haber yapıldı, belgeseller yapıldı. Bu konuyla ilgili çok fazla televizyon haberleri yapıldı. Niye? Çünkü bir olay oldu dünyada. Çok büyük bir olay oldu ve Darwinistler farkındalar fakat Türkiye'deki Darwinistler, hocamız dün tarif etti o Darwinistleri de, olayın farkında varmayan, yani hala kırmakla, saldırıyla onu bertaraf edebileceğini, ortadan kaldırabileceğini düşünen bazı Darwinistler yanılıyorlar. Asıl Darwinizmi savunan o liderler geri çekilmeye başladılar. Zaten bunun sebebi olarak da öğrenciler artık istemiyorlar Darwinizmi maşallah.